Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. En basit yöntemiyle mısır nasıl patlatılır? İstediğimiz kadar mısır koyduk. Şimdi içine birazcık yağ koyacağız. Ve yine istediğiniz kadar tuz koyabilirsiniz. Veya tuzlu olmasını istemiyorsanız koymayabilirsiniz arkadaşlar. Ama yağ koymanız gerekiyor. Evinizdeki herhangi bir teflon tencereyle bu şekilde patlatabilirsiniz. Yine ihtiyacımız olan şey tencerenin kapağı. Bir defa kaşıkla karıştırıp yağa bulaşmasını sağlıyoruz. Şimdi tenceremizin kapağını kapatabiliriz. Her an patlamak üzere. Evet, patlıyor artık.
Birazcık karıştıralım. Kullanmış olduğunuz mısırın markasına göre değişir. Biz bunu BİM'den aldık. O yüzden buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi artık patlamayanlar da patlıyor. Daha fazla tutarsanız patlamış olan mısırlar yanmaya başlayabilir. Artık kapatabiliriz. Ocağı değiştirmemiz de gerekiyor. Çünkü buradaki sıcaklık devam ediyor. Evet.